Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on iki parça, kahve fincan seti, altı yüz kırk lira. Bayan, yüksek bel dikişsiz sekiz adet, katı silip iç çamaşırı külot tanesi, elli bir lira. üç adet, kızlar için esnek ve rahat bağcıklı boyama tayt, yüz elli lira. Çiçek, rafı oturma odası zeminle, iç mekan ve ev balkon rafı, üç yüz yirmi lira. üç çift, bebek kızlar için zarif, dantel fırfırlı çoraplar tanesi, otuz beş lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, dört yüz on beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift, kişilik üç parça baskılı, polyester nevresim takımı, dört yüz on beş lira. Fonksiyonlu kapaklı mutfak dolabı, bin altmış lira. dört adet, renkli çekişli cam çay bardağı, iki yüz on lira. Bambu, tabaklı altılı fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. dört adet T desenli melamin çorba kasesi, yüz yirmi beş lira. Altılı, borak yuvarlak büyük, kavanoz seti, üç yüz elli lira. Karaca, beş parça cam baharat takımı, iki yüz seksen lira. Kütahya, Tulu yirmi dört parça yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik lemon kare yemek takımı, bin doksan dokuz lira. iki adet, büyük seramik çorba kasesi, iki yüz kırk beş lira. Erkek, dokuma rahat kaymaz, rahat tabanlı spor ayakkabı, yüz yetmiş lira. Çift, kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, üç yüz elli lira. bir adet, taşınabilir katlanır, piknik masası, altı yüz elli lira. on altı parça, mini porselen, sos kase toplamı, üç yüz otuz iki lira. altı adet, kumaş katlanır, saklama kutuları tanesi, doksan bir lira. Yuvarlak, kapaklı dokuma, depolama sepeti, iki yüz elli altı lira. dört parça, dış mekan bahçe, mobilya seti, iki bin dokuz yüz lira. Tekerlek, i büyük, çamaşır sepeti, iki yüz seksen beş lira. sekiz adet, banyo aksesuar seti, iki yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çizgili tasarımlı oturma odası, altmış by yüz yirmi santim boyutunda halı, iki yüz otuz lira. iki adet, bebek erkek rahat kısa, kollu gömlek şort, yüz yetmiş beş lira. on beş adet, dikişsiz bayan külot esnek, iç çamaşırı tanesi, elli dört lira. üç adet, plastik saksı, iki yüz kırk beş lira. Taşınabilir, katlanır, sandalye tanesi, iki yüz on beş lira. Hafif, yazlık serinletici battaniye, beş yüz elli lira.
on adet, cam gıda saklama kapları toplamı, dört yüz otuz üç lira. altı paket, kalın sağlam, plastik saksılar, üç yüz doksan lira. beş adet, plastik saksı, dört yüz altmış üç lira. Borosilikat, cam tencere, üç yüz lira. Emaye, çok amaçlı, saplı tencere, beş yüz altmış bir lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. dört tekerlekli, bagaj seti valiz, üç yüz doksan lira. iki parça, alüminyum yapışmaz, kızartma tavası, üç yüz yirmi sekiz lira. yirmi altı santim, boyutunda paslanmaz çelik, saplı cam kapaklı tava, dört yüz doksan lira. on iki parça, altı kişilik gümüş yaldızlı kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Tuana, yetmiş iki parça on iki kişilik çatal kaşık bıçak takımı, altı yüz yirmi beş lira. yirmi dört santim, boyutunda emaye, barkod yoğurt kovası tenceresi, dört yüz doksan lira. Eda, döküm granit dörtlü sahan, seti on altı on sekiz yirmi yirmi iki santim boyutlarında, altı yüz elli lira. yirmi sekiz santim, boyutunda granit tuborg tava, üç yüz elli lira. Derya, dekor mono alt T V ünitesi, iki bin elli lira. Bayan, şık fermuarlı ön kısa kollu bluz, iki yüz yirmi dokuz lira. Külü, fırın dikdörtgen ızgara tava seti tanesi, iki yüz otuz dört lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin altı yüz yedi lira. beş virgül beş litre, kapasiteli küre jumbo çaydanlık takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Tuyo, paslanmaz çelik altılı meyve bıçağı, yüz on sekiz lira. Sırtlı, şişme su yatağı plaj yatağı tanesi, iki yüz otuz sekiz lira. Katlanabilir, açık hava teras şezlongları, beş yüz elli lira. P V C, şişme üst halkalı yüzme havuzu, üç yüz seksen lira. Ayarlanabilir, bilgisayar ve kanepe, yatak yanı masa, beş yüz elli lira. altı parça, banyo aksesuar seti, üç yüz yirmi lira. Moda, puderi rahat omuz çantası, iki yüz doksan lira. Ultra, yumuşak yazlık serinletici yorgan, dört yüz elli lira. Ultra, yumuşak yazlık serinletici yorgan, dört yüz elli lira. Sokak stili dar, parçalı spor pantolon, iki yüz doksan lira. Yüksek, bel esnek, egzersiz tayt, yüz on beş lira. Bayan, taşlı süslemeli yüksek, topuklu sandalet, iki yüz seksen lira. Metal, iki katlı patates, soğan saklama kabı, üç yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı katlanabilir, sandalye tanesi, iki yüz kırk dokuz lira. on parça, mutfak tencere tava, seti, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir, kapağı olan depolama, kutuları tanesi, yüz on sekiz lira.
Banyo, depolama dolabı, beş yüz yirmi dokuz lira. Kareli, baskılı kalınlaştırılmış, sıcak yorgan, beş yüz elli lira. Bayan, zarif omuz askılı, çapraz çanta, üç yüz yirmi lira. Süper, yumuşak ve cilt tostu banyo havlusu, iki yüz elli lira. Mikrodalga, pirinç pişirme, kabı tanesi, yüz elli lira. Emaye, saklama kasesi seti, beş yüz yirmi dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Katlanabilir, piknik çift sandalye şemsiye, masa soğutucu toplamı, yedi yüz doksan lira. Katlanır, mutfak masası ve yemek masası, iki bin beş yüz lira. Emaye, tepsi, üç yüz on beş lira. altı adet, beyaz oluklu melamin, çukur yemek tabağı, iki yüz seksen sekiz lira. Metal, cam katran duvar saati, altı yüz doksan lira. Akrilik, iki katlı lüks patates, soğan deterjan saklama kabı, üç yüz doksan lira. dokuzlu, mikrodalga ve dipfrize, uygun saklama kabı, üç yüz seksen lira. altı parça, döküm basık tencere seti, bin yüz doksan dokuz lira. üç boy, porselen bambu kapaklı, çay kahve şeker kavanoz seti, üç yüz altmış beş lira. Zarif, kız yaz elbise, yüz seksen iki lira. Bayan, spor ayakkabısı, üç yüz otuz iki lira. dört adet, papatya çiçek tasarımlı, inci zincir bilezik toplamı, iki yüz kırk dört lira. Şafır, üçlü tava seti on sekiz yirmi iki yirmi altı santim, boyutlarında toplamı, beş yüz doksan dokuz lira. dört adet, banyo aksesuar seti, üç yüz yetmiş altı lira. Çakıl, kaymaz banyo paspası, elli lira. Şafır, çift camlı elli litre kapasiteli midi fırın iki yıl garantili, iki bin üç yüz elli lira. Emaye, çaydanlık takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Kütahya porselen yirmi dört parça yemek seti, bin altı yüz doksan. Porselen standlı yedi parça baharat takımı, üç yüz yirmi lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.